Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün e, sizlerle birlikte sevgili yengeç etkili arkadaşlar için e, on beş günlük bir detaylı açılım yapmak, yakın gelecek adına okumalar yapmak istiyorum. Kendi burcunuz, yükselen burcunuz ya da ay burcunuz yengeçse veya yengeç e, birine niyet ederek dinliyorsanız İnşallah şifa getirsin. Sizlere yönelik bu açılım diyelim ve hemen başlayalım. En güzel enerjilerle sizlerden odaklanmanızı rica edeceğim. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan kişilere niyet ediyorum yalnızca. Tabii ki bunu da belirtelim. Karşılıklı etkileşim, enerji vermek çok çok önemlidir. Şöyle ilk olarak hemen başladığımda Kılıç Kraliçesi kartı, Kılıç Altılısı kartı, Kupa Dokuzlusu kartı ve Asılan Adam kartlarını görüyorum. Şimdi özellikle burada aslında baktığım zaman bir süredir sizinle alakalı belirsiz olan bir konu var. Yani tabii ki bu bir kolektif açılım. Kişiden kişiye değişecektir ama kimi yengeçlerin hukuki süreci açısından bir e, belirsizliği vardır. Kimileri bir iş arayışı içerisindedir ya da işle alakalı beklediği bir şey vardır, alamıyordur. Kimileri bir insanı bekliyordur. Bir insanla alakalı aktif bir süreç ihtiyacı hissediyordur. Tam olarak o süreci ve o sürecin etkilerini alamıyordur. Lakin e, bu beklediğiniz, istediğiniz belirsizlikte bırakan ve bir şekilde aslında asılan adam kartıyla birlikte tırnak içerisinde söylüyorum, sizleri mağdur eden durum her neyse özellikle bu on beş günlük süreç içerisinde sanki onunla ilgili bir netlik sağlanacak. Şimdi burada ilk başta yengeçlere şunu söyleyeyim, bir ikizler kova terazi etkisi çıktı kartlarda ama burada bilinmesi gereken en önemli detay aslında şudur. Sizler için bu alan aynı zamanda belirsizlik, bilinmezlik, ikilemler, kafa karışıklıkları bu gibi enerjileri verir. Ve burada özellikle sevgili yengeç etkili arkadaşlar için baktığım zaman sanki asılan adam kartı ve kılıç altılısı kartı çok açık ve net bir şekilde sevgili yengeçlerin genel enerjiler açısından değerlendirdiğimde artık bu belirsizlik içeren alan ya da onları belirsizlikte, boşlukta bırakan kişiyle alakalı olarak bir arınma yaşayacaklarını görüyorum. Şimdi kupa dokuzlusu kartı aslında şunu gösterir. Özellikle yapacağınız bu on beş günlük süreç içerisinde bir konuşma, bir hamle, bir hareketlilik tamamen aslında karşılığını bulacak. Yani ben bu belirsizliği bitirmek için şunu yaptım, bunu yaptım diyorsanız Özellikle burada kılıç altılısı kartına baktığım zaman asıl e, sevgili yengeçler için süreç biraz daha sanki bu on beş gün içerisinde daha da netleşecek, daha da kesinleşecek. O yüzden e, benim burada e, Kupa dokuzlusu kartıyla birlikte sevgili yengeç etkili arkadaşlardan ricam nedir diye soracak olursanız aslında bir takım hamlelerinizi yapmak adına bu on beş gün çok çok verimli. Bu on beş gün gerçekten sizlere fayda sağlayacak ve asılan adam kartıyla birlikte özellikle artık tüm belirsizlikler biterken mağdur pozisyonundan ya da artık böyle canı sıkılan, haksızlığa uğrayan o pozisyondan yavaş yavaş çıkacaksınız diye düşünüyorum. Şimdi burada e, başta dedim ikizler kova terazi etkisi var. Bu özellikleri taşıyan insan, insanlar e, ya da hani bu burçları bizzat kendisi sahip olan ikizler kova terazi burcu insanlar bu aralar ve bu konularda alakalı gündemlerinizde olabilir. Kimilerinin direkt muhatabı ikizler kova terazi ya da o burcun özelliklerini taşıyan insanlardır. Kimilerinin ise sevgili yengeç etkili arkadaşlar desteğini göreceği, hani böyle ona yardımcı olacağı insanlar yine ikizler kova terazi olabilir. Örneğin bir gönül meseleniz vardır. Ya partneriniz ya size destek olacak veya bu ilişkideki üçüncü kişi ikizler kova terazi etkili olabilir. Hukuki bir süreç açısından baktığımda hani bir avukat terazi ikizler kova etkili olabilir. Ya da bunun haricinde bu gibi hani patronunuz, iş alanındaki insanlar, iş arkadaşınız, bu tarz bu aralar e, kesinlikle ama kesinlikle ikizler kova terazi etkisine dikkat etmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Hemen e, şöyle devam edelim. Kılıç dörtlüsü kartı, şeytan kartı ve para onlusu kartı. Şimdi çok güzel hayalleriniz var, çok güzel istekleriniz var ve burada kader çarkıyla birlikte değiştirmek, dönüştürmek istediğiniz şeyler var ama sevgili yengeç etkili arkadaşlar, burada sanki sürece baktığımda biraz daha içerisinde bulunduğunuz bu süreç e, sizlerin dışında işliyor. Sizlerin dışında ilerlemekte olan bir süreç gibi gözüküyor. O yüzden burada kılıç dörtlüsüyle birlikte baktığımda aslında bir süredir veriyorsunuz, yapıyorsunuz ama alamıyorsunuz. Ya da tam olarak hani o istediğiniz geri dönüş enerjilerini bulamıyorsunuz. Fakat burada bu on beş günlük süreç içerisinde çok net bir şekilde en azından baktığımda şeytan kartıyla artık düşünmeyi bırakacaksınız. Artık hareketlilikler, hareketli enerjiler, bunları bırakacaksınız. Ve kılıç dörtlüsüyle kendi kabuğunuza çekilip artık ufak tefek hamleler ya da yukarıda belirttiğim gibi artık yapacak olduğunuz hamlelerin sonuçlarını alacağınız o döneme geçiş yapma şansına sahip olacaksınız diye düşünüyorum. O yüzden kader çarkı aslında hayalleriniz, hedefleriniz bu gibi alanlar için sizler için çok destekleyici bir on beş günlük sürecin kapıyı çalmak üzere olduğunu gösteriyor kıymetli yengeç etkili arkadaşlar. Şimdi bunun dışında, bunun haricinde neler olabilir diye baktığımda şöyle söyleyeyim.
Sevgili yengeç etkili arkadaşlar için e, belirsizlikler, belirsiz durumlar, bilinmezlikler e, sizler için ortadan kalkarken diğer bir yandan sanki para onlusu ve şeytan kartı ile birlikte sevgili yengeçler şunu göreceksiniz. Sizin haricinizde aileniz, sevdikleriniz genel anlamda hani o sıkıntılı enerjilerden, dış faktörlerden arınması gereken, gerçekten arınmayı da hak eden pek çok insan da bu süreçte arınacak ve çevrenizde de bu on beş günde şuna şahit geleceksiniz. Sevdiğiniz insanlar ya da tanıdığınız pek çok kişinin kadersel döngüleri, kadersel bir işe girme, toplu para giriş çıkışları, bir takım satın alımlar, hamilelik, evlilik haberleri, bu tarz yakınlarınızdan da yine bu on beş günlük süreç içerisinde size paralel haberler, geri dönüşler almanız çok çok muhtemel olacak diye düşünüyorum. Şimdi burada aslında kartlarla ilgili baktığımda para onlusu kartı bizlere şunu verir. Aslında sizler için gerçekten bu dönem hane huzurunuzun, yengeçler için çok önemlidir. İç huzurunuzun, maneviyatınızın çok yükselecek olduğu bir döngüye ilerliyorsunuz. O yüzden burada şeytan kartına baktığımda mümkün mertebe kötü düşünmezseniz, mümkün mertebe kötü enerjilerde kalmazsanız sanki geri dönüşleri çok sağlam olacak, çok sağlam ilerleyecek bir döneme doğru ilerliyorsunuz. O yüzden benim sizden ricam Kılıç dörtlüsü kartıyla şöyle bir kabuğunuza çekilin. Zaten yengeçlerin o tarz bir özelliği vardır. Şöyle bir geri çekilin. Artık dediğim gibi zaten bu on beş gün geçmişte yaptıklarınızın ve şu anın güncel enerjileriyle yapıyor olduklarınızın geri dönüşlerini alacaksınız. Özellikle dediğim gibi artık zaten kurtulmanız gerekenden kurtulup hayatınızda kalması gerekenin çok net bir şekilde kaldığına da yakından tanıklık edecek olduğunuzu görüyorum sevgili yengeç etkili arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Evet, Kupa Kralı yengeç, akrep, balık etkisinden bizlere bahseder. Azize kartı, Değnek Prensi kartı ve kılıç ikilisi kartı. Şimdi burada iç huzurunuz yükseldikçe ve aslında hem mantığınızı hem duygularınızı aynı anda aktif şekilde kullanmaya başladıkça artık belirsizlikler, kılıç ikilisiyle gelen ikilemler bittikçe sizde bir rahatlama, bir huzur olacak. O yüzden bu belirsiz olan kişi, durum, alanla ilgili hani mutluluğun haricinde farklı alanlarda da yavaş yavaş huzurunuz yükselecek. İç huzurunuz artacak ve bu sayede baktığım zaman sevgili yengeç etkili arkadaşlar artık sizler için tamamen ama tamamen e, yukarıda dediğim şekilde bazı insanların müdahale etmeleri, bazı insanların hamleleri ve bazı insanların getirip götürdükleriyle hayatınız değişecek. O yüzden zaten bu dönemde tamamen düşünmeyi mümkün mertebe bırakıp ikilemleri mümkün mertebe hani e, geri plana atıp sizlerin yapması gereken şey o içsel huzur, o içsel denge ve iç alanınızı e, korumak, doğru yönetmek diyebilirim. Bunu başardığınız takdirde sanki değnek prensi kartı ve kılıç ikilisi kartıyla artık yavaş yavaş hayattan çok güzel dönüşler alacaksınız. Hem dediğim gibi belirsizlik hissettiğiniz o alan, o insan, o durumla ilgili hem de hayatınızın farklı beklenmedik alanlarında. Yani ben manevi alanlarda belirsizlik hissediyorum. Aşk, arkadaşlık, ilişki, aile, bunlarda sıkıntı yaşıyorum diyorsanız örneğin bunların yansımalarını maddi hayatta da göreceksiniz. Ya da kimileri maddi sıkıntı yaşıyordur. İş kaybı, işle ilgili sıkıntılar, parasal konular, mahkeme gibi konular. Hani bunların da yine çözümleri, bir takım hayalleri, hedefleri vardır. Arabadır, evdir. Bunların da yine çözümleri manevi hayatı da şifalandırır. Aile hayatı, hane, aşk hayatı, ilişki, evlilik hayatı, bu gibi alanlar. Yani her alanda çok çok şifalanacağınız, her alanda artık mutluluğu bulacağınız ve hiç istemediğiniz kadar belki de hareketli ama sonucu çok mutlu günlere doğru ilerliyorsunuz. Bilenler bilir, ben her zaman net olmak, tarih vermekten yanayım. Burada da tarih vermek adına baktığım zaman kıymetli yengeç etkili arkadaşlar, aslında tabii ki özel açımlar daha net tarihler verir. Bunun için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Ancak burada pek çok yengeç etkili arkadaşın en geç aslında yirmi iki Mayıs tarihine kadar zaten bu şifalanma çemberini tamamlayacağını ve bu on beş günün yansımalarını net bir şekilde artık hayatında görmeye başlayacağını, yani artık huzur bulacağınızı görüyorum. Çok yorulanlar, sıkılanlar, bıkanlar olmuştur. Ama dediğim gibi artık biraz daha huzura erme ve kendinizi yenileme zamanı olacak diyebilirim. Hemen şöyle farklı bir desteden destek almak istiyorum. En güzel enerjilerle diyelim. Bakalım yengeç etkili arkadaşlar sizler için nasıl bir gelecek bu destelerle bizlere sunulacak. Birlikte inceleyelim. Evet, sessizlik kartı. Şimdi sessizlik kartının vermiş olduğu etki, sessizlik kartının vermiş olduğu enerjiye ek olarak bir de kıskançlık kartı. Yani bu dönemlerde imrenilen bir insan olacaksınız. Sessizliğinizle birlikte, hiçbir şekilde bir şey yapmamanızla birlikte artık asıl korkularınızı, asıl kaygılarınızı ve aşmanız gerekenleri çok net bir şekilde aşacak olduğunuz bir döngü, bir dönem başlatma şansına sahip olacaksınız diye düşünüyorum. O yüzden bana kalırsa aslında burada sessizliğiniz sizlere öyle mutluluklar getirecek ki imrenilen bir pozisyona erişip artık korktuklarınız, kaygı duyduklarınız, içinizden geçen ancak bir şekilde hani e, ulaşamadığınız o belirsizlikler, kaygılar, sıkıntılar, sıkıntılı enerjiler hepsiyle ilgili e, şifalanmalar ve şifalı etkiler, şifalı enerjiler yaşayacaksınız diye düşünüyorum. Hemen e, şöyle Farklı bir desteğiyle ilerleyelim. İki tane konuşma kartı alacağım. Her ikisine de niyet edebilirsiniz. Kartların enerjisi çok çok yüksek maşallah diyelim. E, ya da sadece bir tanesini seçebilirsiniz. Aklınızdaki insandan sizlere gelecek mesajlar olabilir. Aklınızdaki e, hani bir kişinin haricinde sizden evrene, evrenden size mesajlar olabilir. O yüzden çok dikkatli seçelim. Şu birinci kartımız. Şu da ikinci kartımız olsun. Her ikisine de niyet edebilirsiniz ya da yalnızca bir tanesini seçebilirsiniz. Ama sizlerden ricam hani birinci kartı seçiyorum, ikinci kartı seçiyorum gibi yorumlarda niyetlerimizi alalım. Niyetlerimizi belirtelim. Bu enerjileri en çok güçlendiren, en çok destekleyen şeydir. Şöyle bir odaklanalım, yorumlarda niyetlerimizi alalım. En güzel enerjilerle diyelim. Birinci kartı seçen yengeç etkili arkadaşlar için. Beni bekle, hayatım ve kafamı düzelteceğim. Yani diyorum ya, artık bir şeyler düzelecek, artık bir şeyler oturacak ve bir şeyler konusunda, birileri konusunda artık içiniz huzura erecek, artık rahatlayacaksınız diyebilirim. İkinci kartı seçen arkadaşlar, seni aldatmıyorum, aldatmadım. Yani kafanız karışık olabilir, hayatın, insanların e, yalanları, kandırmacaları, düzenbazlıkları, hileleri, hurdaları, bunlara tanıklık etmiş olabilirsiniz ama artık sizler için şifalanma vakti çok çok yakın diye düşünüyorum. E, yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.